Merhaba arkadaşlar. Gönüllü Hobiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, bebek hırkalarının üzerine kullanabileceğiniz tığ işi bir yaka modelini paylaşmak istiyorum. E, modelimiz e, bir buçuk iki yaşa uygun. E, ben biraz daha e, küçük yapacağım. Bir yaşa kadar e, olan bebekler için yapacağım. E, ipim bebe ipi kullandım. E, üç üç numarada tığ kullandım arkadaşlar. E, dilerseniz hep birlikte başlayalım modelimize. Şöyle göstereyim. İnci düğmelerle süsledim. Çünkü altına yine tığ işi bir yelek öreceğim. Onun üzerine de inci iğneler dikeceğim. Onu da belirtmek istedim. Şöyle çok güzel bir modelimiz var. Dilerseniz hep birlikte başlayalım. Öncelikle altmış sekiz tane zincir çekeceğim ben. Zincirlerimizi çok sıkı çekmeyelim arkadaşlar. Elinize uygun olarak biraz gevşek çekebilirseniz daha iyi olur. Bunu da belirteyim. Evet, altmış sekiz tane zincirimi çektim arkadaşlar. Ben şimdi bu sırayı sıra sonuna kadar ikili trabzanlar yaparak bitireceğiz. bir, iki, üç tane atladım. Dördüncüye battım ve bir ikili trabzan yapıyorum. Her zincirin üzerine ikili trabzanlarla ilerleyerek sıra sonuna kadar gideceğiz. Evet arkadaşlar, ben çiftli trabzanlarımı yaptım. Sıra sonuna geldim. Ee, toplam altmış sekiz zincir çektik. Geriye döndük. Şu anda altmış altı tane trabzanımız var. Bunun üzerine modelimizi başlayacağız. Şimdi sıra sonundayım. Bir zincir çekiyorum. İpimi doladım. Hemen önümdeki boşluğa batarak bir tane trabzan yapıyorum. Bir tane atlıyorum. İkinciye yine bir ikili trabzan yapıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içine bir trabzan daha yapıyorum. Yani bir tane V yaptık. Tekrar hiç zincir çekmedim. İpimi doladım. Bir, ikinci boşluğa battım. Bir tane tekli trabzan yaptım. Tekrar doladım. Bir, iki tane atladım.
Boşluğa batarak bir ikili trabzan yaptım. Bir, iki zincir çektim. Tekrar aynı boşluğa bir trabzan yaptım. Tekrar bir, iki, ikinci boşluğun içine bir tane tekli trabzan yaptım. Doladım. Bir, iki tane atladım. Yanında bir tane atladım. Hemen yanındaki boşluğa, yani ikinci boşluğa battım. Bir, iki zincir, aynı boşluğun içine bir tane daha trabzan yaptım. Tekrar bir, ikinciye batıyorum. Bir tekli trabzan, tekrar atlıyorum ve yine iki zincirimi çekip aynı boşluğun içine batarak V yapıyorum. V şeklinde getiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar iki tane batıyoruz. Bir tane batıp iki zincir, tekrar batıyoruz. Bir V oluşturuyoruz. Bir boşluk, ikinciye batıp bir tane tekli trabzan oluşturuyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. Sıra sonuna kadar yapalım. Evet, sıra sonundayım arkadaşlar. Yine başlangıçta yaptığım gibi bitireceğim. Yani şöyle bir V ve bir tekli trabzan yaparak bitireceğim. İki zincirimi çektim. Aynı boşluğun içine battım ve son trabzanımın üzerine batarak bir tane tekli trabzan yaptım. Şimdi dönüyoruz. Bir zincir çektim, doladım. Yine hemen ilk baştaki trabzanın üzerine bir tane trabzan yaptım. Şimdi önümde bir tane V var. Bunun içine bir, iki tane trabzan yaptım. İki tane zincirimi çektim. Aynı boşluğun içine iki tane trabzan daha yapıyorum. Şimdi ipimi doladım. Tekli trabzanım var burada. Tekli trabzanımın altından geçirerek ipimi çekiyorum ve bir trabzan yapıyorum. Tekrar tığıma ipimi doladım. Boşluğun içine batıyorum. İki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir, iki zincirimi çektim. Tekrar aynı boşluğun içine bir trabzan ve ikinci trabzanımı yaptım. Doladım. Tekli trabzanım var. İçinden geçirdim. İpimi çekiyorum ve bir trabzan yapıyorum. Tekrar İki tane trabzan ve iki zincir. Aynı boşluğun içine yine iki tane trabzan. Doladım. Bir tane tekli trabzanım var. İçinden geçirdim ve bir trabzan yaptım. İki trabzan, iki zincir, tekrar aynı yere iki tane trabzan. Yani altta bir birer tane trabzan yapıp, yapıp zincir çekmiştik. Şimdi üstüne iki tane trabzan, iki zincir, iki trabzan yaparak devam ediyoruz. Tekrar tekli trabzanımdayım. Alıyorum ve içinden çekiyorum. Bu sıramızda da hiçbir değişiklik yok. Aynı bu şekilde tekrarlayarak devam ediyoruz. Sıramın sonundayım arkadaşlar. Bir üst sıraya çıkacağız. iki trabzan, iki zincir, iki trabzan ve sondaki trabzanımın üzerine batarak bir ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir çektim. Doladım. Aynı noktaya batıp bir trabzan yaptım. Tekrar aşağıda iki tane yapmıştık. Yine iki tane trabzan yapacağız. İki zincir, yine iki trabzan. Doladık. Şimdi önde gördüğünüz tekli trabzanımız var. Onu önden almıştık. Şimdi tam tersini yapacağız. Şöyle arkadan dolaştıracağız. İlmeğin içinden geçirip yine bir trabzan yapacağız. Tekrar bir, iki, bir, iki zincir. Tekrar aynı boşluğun içine iki tane trabzanımızı yapıyoruz. Tekrar gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Boşluğumuz var. Boşluğun içinden geçiyorum. İlmeğimi arkadan alarak trabzanımı yapıyorum. Tekrar boşluğun içine girip iki trabzan, iki zincir, yine iki trabzan. Tekrar boşluğum geldim. Diğer boşluktan geçirdim ve ipimi çektim.
Bu sırada bu şekilde arkadaşlar, hiçbir arttırma, eksiltme yok. iki trabzan, iki zincir, iki trabzan ve arkadan dolanarak ilmeğin içinden geçiriyoruz ipimizi ve trabzanımızı yapıyoruz. Yani şu şekli vermiş oluyoruz modelimize. Dediğim gibi oldukça basit bir model. Dilediğiniz kadar büyütüp yapabilirsiniz, uzatabilirsiniz. Evet, tekrar bir üst sıraya çıkıyoruz. Yine bir zincir çektim, tığıma doladım. Hemen başlangıçtaki boşluğun içine trabzanımı yaptım. Şimdi iki sıra, iki trabzan, iki zincir, iki trabzan yapmıştık. Şimdi trabzan sayımızı üçe çıkaracağız. bir, iki ve üç. Yine iki zincir. Yine aynı boşluğun içine üç tane trabzan yapıyoruz. iki ve üç. Üçlü trabzan doldurduk. Tığımıza doladık. Yine tekli trabzanımız var. İçinden geçirdik ve hemen çekerek devam ediyoruz. Tekrar üç tane trabzan, iki zincir, üç tane trabzan, iki ve üç. Doladık. Tekli trabzanımız içinden geçirdik ve iki kere de çektik. Tekrar üç trabzan, aynı boşluğun içine iki, üç, bir, iki zincir. Tekrar aynı boşluğun içine üç trabzan.
Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. Şimdi yine üç trabzan, iki zincir, üç trabzan, tekrar tekli trabzanımızın içinden geçirerek iki de çıkarıp trabzan yapalım. Bu sırayı da bu şekilde. Evet arkadaşlar, modelimizi ördük. Şimdi artık son sıramızı yapacağız. Yine bu son sıramızda da üç trabzan, iki zincir, üç trabzan ve tekli trabzanımızı öreceğiz. Ondan sonra modelimizin şöyle göstereyim, kenar oyasını yapacağız. Yakamızı bu şekilde toparlayacağız. Şimdi şöyle alalım. Evet. Bir zincirimizi çektik ve döndük. Yine başlangıçtaki boşluğumuzun içine batarak bir trabzanımızı yaptık. Yine şu üç trabzan yaptık. iki zincir çektiğimiz yere yine üç tane trabzan yapıyoruz. Bu bizim artık son sıramız. İki zincirimizi çekiyoruz. Aynı boşluğun içine yine üç tane trabzan yapıyoruz. Bu sefer arka yüzde olduğumuz için tekli trabzanımızı arkadan alıyoruz ve tamamlıyoruz. Tekrar üçlü trabzan, iki, üç, bir, bir, iki zincirimizi çektik. Aynı boşluğun içine yine üçlü trabzan yaptık. Arkadan tekli trabzanımızın içinden geçtik ve tekli trabzanımızı yaptık.
Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, böylece modelimizi tamamlamış olduk. Artık şimdi modelimizin kenar oyasına başlayabiliriz. Şimdi yine bir zincir çektik. Başlangıçtaki trabzanımızın üzerine bir e, trabzan yaptık. Hemen boşluğun içine geliyorum. Bir trabzan yaptım. İki zincir çektim. Buradaki boşluğun içine battım ve kapattım. Tekrar aynı boşluğun içine batıyorum. İki zincir çekiyorum ve şuradaki boşluğun içine batıyorum. Tekrar bir trabzan, iki zincir ve boşluğun içine batıyorum. Tekrar trabzan, iki zincir ve şuradaki boşluğun içine batıyorum. Tekrar bir trabzan, bir, iki zincir ve boşluğun içine batıyorum. Zincir çekmeden geliyorum, trabzanımın üzerine batarak bir tane sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar hiç zincir çekmeden boşluğa batıyorum. Bir, iki zincir, buradaki boşluğun içine giriyorum. Tekrar trabzan, bir, iki zincir, yine boşluğun içine giriyorum. Tekrar trabzanımızı yapıyoruz. iki zincir ve boşluğun içine girip kapatıyoruz. Tekrar trabzan, iki zincir, boşluğun içine batıyoruz. dört oldu. Bunları beş yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki. Ben bu şekilde yaptım oyasını. Siz dilerseniz daha farklı bir model uygulayabilirsiniz. Tekrar trabzanın üzerine battım. İlmeğimi kapattım. Tekrar trabzan, iki zincir ve boşluğun içine.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bütün üçlü trabzan yapıp iki zincir çektiğimiz boşlukların içini dolduralım. Köşeye kadar gelelim, orada görüşelim sizlerle. Evet arkadaşlar, ben oyamı şöyle göstereyim. Tamamladım. Çok da güzel oldu. Şöyle şimdi artık e, kenarımızı bir sık iğne ile tamamlayalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Evet. Yine bir zincir çekeyim. Şöyle boşlukların içine birer tane sık iğne yaparak yaka bölümüne doğru ilerliyorum. Şöyle her gördüğüm boşluğun içine bir, bir tane sık iğne yapıyorum ki şu kenarımız düzgün olarak dursun. Tekrar bu şekilde ve evet. Şimdi şu köşemizi de yaptık. Artık yakamızı başladığımız zincir bölümündeyiz. Gördüğüm boşlukların içine batıyorum. Kaydırma tekniğiyle bu şekilde tüm boşluklarda ilerliyorum. Şöyle her boşluğun içine batarak bu şekilde yapınca hem yakamız biraz toparlanıyor hem de güzel bir görünüm kazanıyor. Her boşluğun içine atlamadan batıyorum ve kaydırma yöntemiyle bu şekilde böyle görüntümüz de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Biz devam edelim. Evet arkadaşlar, modelimizi bu şekilde tamamladık. Ee, şimdi şuraya bir e, düğme dikebilirsiniz isterseniz ya da ben şöyle bir e, başka yaka örmüştüm. Şunun gibi e, bağcık ya da kordon diyelim yapabilirsiniz. E, dışında evet e, çok güzel oldu. E, örmek isteyen arkadaşlara kolay gelsin. Ee, kanalıma verdiğiniz desteklerden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Hala abone değilseniz abone olmayı, zil butonunu aktif hale getirmeyi, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. İyi günlerde sağlıkla kalın.